Kapatın
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün içecek oyunu çekiyoruz. Yani cesaret oyunu.
Evet başlıyoruz. Bunu ortaya alıyoruz.
Öncekinden anne, öncekinden başlıyoruz.
Kamerayı düşürmeden. Ben müziği açıyorum.
Arkadaşlar şöyle şarkıyı bilen geçiyor, şarkıyı bilemeyen ise içeceklerden seçiyor.
Anne,
Evet.
Evet. Şansın hangisi çıkarsa içlerine bakmak yok.
anne bence zil getir. Zil getir.
Hayır. Beni dinliyorsunuz.
Nasıl?
Bak iyice dinliyorsunuz. Ben açıyorum.
Elini ver.
Elini de, elini tutarım, tasalarım
Elini ver, elini ver.
Duyamıyorum ki.
biter, dünyayı yakarım ama kaybeder. Ya ilk ben söyledim. Elini ver dedim ben sana.
Enes'cim tek sen içeceksin hayatım.
Anne. Ama
Çok bağırışmayın ama otur abim.
İçiyorum.
İç.
ilk
Bak pipeti seyredin.
Ne geldi?
Limon.
Hayır bu ne biliyor musunuz?
Link ya.
Çıkartamadım bunun ne olduğunu da.
Ben tatlı olur mu?
Arkadaşlar bir bakayım.
Bakma bakma.
Harbi tadını çıkartamadım.
Tamam koy o zaman.
Ama narlı bir şey galiba.
Ses. Burada bence e, e, parmak
Link bu link link.
Yüzün güldüğüne, yüzüne güldüğüne
parmak
Link.
göre iyi işte.
kaldırarak seçe
Evet.
Tatlı bir şey yani.
söyleyelim.
Link.
Kırmızı bir şey. Parmak kaldırarak söyleyelim.
Evet link. Arkadaşlar altta linki bırakıyoruz.
Bence direkt söyleyin o parmak kimse kimseye bekleyemez çünkü. Ona göre içen olacak.
Video devam ediyor mu şu anda?
Evet ediyor.
Tamam.
Başlıyorum tekrar.
Yoksun kalbi.
Seninle yoksun bu kalbi yaksan.
Yok.
Tamam bağırmayın.
Sen tek hayalim.
Elif sen bilemedin.
Bir kere de yaksan.
Elif.
Hayır.
Arkaya geçiyorum.
Elif ve Enes bilemediler.
Aynısını ve aynısını içiyor. Ama karıştırmamız gerekmiyor muydu?
Evet unuttuk. Bir dahaki sefere karıştıracağız.
Bir dahaki sefere elini.
Enes'cim sen de iç.
Aa gözüktü.
O zaman ben de bunu içiyorum.
Evet sen de iç onu.
Ben de. Ne?
Deniz belediye dağıtmıyor abi.
Karıştırayım ben onları.
Şimdi evet sen karıştır.
Karıştırayım ben onları.
Kapatın kapatın kapatın.
Kapatın gözlerinizi.
Elif gözünü kapat. Ay maşallah ne kadar akıllı bir kız ya.
Evet, açabilirsiniz.
Dostum bu kalbi yaksan. Ben Bana belli.
Açıyorum. Açıyorum. Bu bir tık zor ama bilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Başlamadı. Galiba topluca içeceğiz. <laughs> Bu akşam topluca içiyoruz.
Bir başkası oldu.
Afiyet olsun arkadaşlar. Biz başlayalım içmeye. Saat geç oldu zaten.
Bilemediniz mi?
Bir dakika.
Şarkıyı melodi.
Anne başlasın. Ne? Gösterme. Ha gösterme.
Lütfen düzgün konuşalım.
Hayır lan. İsmi.
Hayır abi.
Klenge.
İsmilan.
Söz verdin mi sanki bir şey ama içime öyle geldi.
Söz, Söz verdim, söz verdim, söz verdim, söz verdim.
Söz verdim.
Gitmeyeceğim, üzmeyeceğim.
Seni üzmeyeceğim. Söz verdim.
Tamam hiçbiriniz içmiyorsunuz. Arkadan lütfen eee,
Söylenmesin.
Abiler, abiler dış sesler içimize karışmasın.
lütfen.
Sesler
Gitmeyeceğim
Aa,
içimize girmiyor.
seni gitmeyeceğim.
aa, aa, Ne açalım bunlara?
Sen söyle gelmemezlik etmeyeceğim.
Yani bunu bilemeyen değil bilemedim ama açıyorum.
Açın. Apache.
Bağırmıyoruz, bağırmıyoruz.
Tamam sakin duydunuz.
Evet abi
Abi otur kalkmak yok,
Bağırmıyoruz.
bilmedi.
tamam mı?
Bilmedi.
Kalkmak yok tamam mı?
Ben sana böyle yapıyor muydum oyunda arkadaşlar haklı mıyım sizce bir şey yapın.
Arkadaşlar ben
Bir
Ben sana böyle yapıyor muydum ağzım?
haklıysam Arkadaşlar ben
etkileşim bu efendim, etkileşim.
Evet.
haklıysam like atın.
Bana hak veriyorsunuz like atın ya.
Lan like'ı benden çalma.
Savunun ya.
Küçüğüm diye hakkımı yeme. Ben haklıysam like atın.
Aa.
Yoruma bir yazın ben haklıysam.
Ben haklıysam da iki yazın.
Eğer abim haklıysa iki yazın, hiç kimse haksız değilse üç yazın.
Açıyorum, açıyorum.
Hadi. Ben Fero'yla.
Ben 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 ben
Ben
Bir durun.
Dur abi abi.
Elif uyduruyorsun ya.
Ya Sefo Sefo Sefo.
Ya seni
Bu gece
Ama dinlemiyorsunuz ki.
Hayır Kervan bu gece de Kervan şarkısı.
Kervan. Hey Kervan. Dur abi. Kervan.
Aa söylüyormuş zaten neyse.
Evet. Ben doğru söyledim.
Tamam Elif ve Deniz Aa, bilemediler içiyorlar.
Hayır ya.
Hadi bakalım afiyet olsun. Elif önüne kadar çekmek yok.
Ben.
Ha.
Şuna biraz ol abim.
Elif, Elif yine aynısını tutturdu.
Aa. Yine mi? Arkadaşlar bana limonata geldi.
Dikme ama kafa limon dedi.
Hadi Elif.
Çünkü onu baştan beri biliyordum.
Elif hadi. Elif görüyorum.
Gelmiyor ki.
E, çekersen gelir abicim.
Elif orasını sıkma sıkma.
E, e,
Gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Evet. Çek Elif çek.
Elif çekiyorum
Doğru
Çek.
gelmiyor. Sen dokunma.
koydunuz.
Karıştır.
Abi içenme
Bitirmişsinizdir.
Çek Elif hadi.
hakem.
Senin
Sen bırak.
İçenme hakem o şey yapsın.
için geldi.
Ha, şimdi bak nasıl geldi.
<laughs> Aynısı değil çünkü.
Ne o?
O neydi?
Evet Elif'e bir Elif'e bir teselli, Elif'e bir teselli.
Arkadaşlar şaka yaptım.
Evet.
O ne? O ne?
İçinde taneli bir şeyler vardı da.
Domates sosu.
<laughs> Afiyet olsun paşa.
Ay.
Domates sos.
Aa.
Sen bugün ne yiyorsun?
Lütfen El- Elif'e Elif'in moralini düzeltmek için herkes birer like atsın.
Bir araba geldi.
Aa şaka yapıyorsun Elif.
Elif'e moral alkış alalım.
La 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 la.
Ay olamaz yayında ağlıyor.
Yemin durdu.
Yan ambulans.
Evet öbür şarkıya
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar Elif kendine geldiğine göre devam edebiliriz.
geçiyoruz.
Kendine geldi. Ayıltık. Ayılana sola. Evet. Ba- bağırmak yok.
Bir dakika. Arıyorum yürüye kalkmıyorum. Cennetten çiçekli kokluyorum.
Evet doğru.
Akşam bak nerede?
Tamam.
Ama bir tek Deniz bildi.
Deniz bildi. Onun için hepimiz içiyoruz arkadaşlar.
Esin hani şerefine.
Afiyet olsun.
Sessiz son Ben seçeceğim.
Elif'in şerefine hadi.
Karıştırmalar ki ben ben ne?
Arkadaşlar bana sütle bir şey var içinde.
He Mert aferin ya limonata. Elif içine baktı.
Ben görmem ki karı burada delik var. Limon olur
İç onu.
Arkadaşlar
İç onu.
belli oluyor.
bana sütle bir şey karıştırmışlar da anlamadım.
Ay. İç onu. İç. İç.
İşte ya. Çok kötü kokuyor.
İç.
Tamam hadi iç.
Anladım
Elif oyundan elenmek mi istiyorsun?
İçeceksin abi.
İç.
Kokusu beni rahatsız
Elif sıkma sıkma.
Bak bana bak ben içtim.
Bekle.
Ya sıkma. Senin de sıkma az geliyor.
Ben içtim domates suyu.
Elif sıkma.
Soğuk bir limonata.
Elif sıkma.
Ee,
Senin de.
Sen içsene.
Sirke geldi.
Gelir sirke var içinde.
Hayır hayır.
Tam bir şey yok. Al benimkisini ver.
Gel.
Devam ediyoruz.
Sulu göz ya.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar Elif'i seven herkes birer Devam ediyoruz.
İyi misin canım kardeşim?
Elif sen dinle istiyorsan bir tur.
Sizin için yaptıklarına bakın arkadaşlar. Bir like hor görmeyin.
Bir daha gülüyorsun.
Güzel gülüyorsun.
Gülüyorsun. Sen güzel
Bal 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 bal
Olsun.
olsun.
bal.
Yüreğime dokunur musun?
Yüreğime dokunuyorsun.
Her
Her halinle.
Helal.
halinle biliyorum ki
Bir şey diyeceğim.
Tamam yeter böyle
bedelsin.
Bir şey diyeceğim.
yeter.
Biliyorum.
Yeter.
Bir daha
Hep, hepimiz söyledik şimdi içenler dış ses mi olsa?
Evet.
Ee, yok.
Uzatalım birer tane.
yok teşekkür ederim.
Ee bu gözüküyor.
Göz hakkı.
Limonata.
Gözüküyor limonata.
Zaten karıştırmayı
Karıştırma hala.
Bir şey sorabilir miyim?
unutmuşum.
Bu arada sütün içine yumurta mı karıştırdınız?
Hayır.
Ne karıştırdınız?
O kahve sütü.
Hala hala bak bir hala.
Ha, ağır çünkü sanki.
Hala bak hala bakar. Bakar mısın?
Hala.
Onun şeyi açık.
Pipetleri de sıkmayalım.
E, streç.
Şimdi bir saniye karıştırıyoruz.
Pipetleri sıkmak yok Elif.
Zaten geldi bana.
Anne.
Bir dakika tamam.
Olsun.
Bakmayın karıştırıyorlar.
Buyurma.
Streçlerden gözüküyor ama limonata oldu.
Hanımefendi.
Hadi ona kadar sayın sessizce yavaşça.
Gözüküyor. Bir, iki, üç,
İki.
Yavaşça.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Peçeteleri.
Hadi arkadaşlar alın şu peçeteleri.
Hmm, ne açalım şimdi? Düşünüyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ofisimizde canlı yayın ofisimizde. Saat geç ve biz sizlerin çocuklarınızın eğlencesi için sizler için çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir artık bize hor görmeyin.
Sessiz.
Zartır.
Hayır, hayır, hayır.
Ya. Lan seni çekme seni.
Oğlum bu Türk Partisi'nin şarkısı.
Dur dur.
Ne olur duymuyorum ki.
Sakin.
Ama sen nasıl anlasan?
Ama duyulmuyor şu anda.
Hayır dur.
Ekran imam aldı.
Hayır.
Aa.
Aa. Karşıyım her şeye karşıyım.
Diye kanka.
Anca geldi şarkı bana.
Karşı her şey karşı.
Abim de ben aldım.
Evet, Halil İbrahim, Elif ve Mert bilemediniz.
Afiyet olsun paşalarım.
Haydi yarısı.
Elif dur ilk önce Elif çeksin bu sefer. Sonra az kaldı demesin. Çek Elif.
Elif'in son hakkı.
Hadi almak yok önüne hangisi?
Şu.
Bu mu?
İnşallah kötü
Dur, bir şey daha var.
Aç bakayım.
Ama sadece bakayım.
Kötü bir şey değil.
Ne?
Değil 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 değil
Ne?
Halil
değil değil
Güzel şarkı açmam lazım.
al çek.
değil değil değil.
Mert çek.
Tamam anladım.
Dur bakayım.
Durun bekleyin sırayla. Elif'in içtiğini görün arkadaşlar.
Ha, dur şunları da açayım.
Al. Al.
Tamam.
Benimki açıldı ya.
Mert iç.
Ben de gördüm.
iç Mert.
Mert.
Hepsini içebiliyor muyuz?
Hayır.
Ne o?
Tamam.
Ne?
Halil iç.
Ne?
Ben içtim.
Ya Mert bir git ya.
Ne içtin?
Görmedik. Halil. Kameralara bakalım.
Ne çıkıyor?
Hadi.
Neden bu kadar ciddisiniz?
İyi.
Sirkeli su.
Ne? İşte.
Elif sen ne içtin?
Anne karıştı.
Bu ne oğlum?
Su gibi bir şey.
Bu ne?
Su gibi.
Baksana bu.
Link çıktı.
Hadi karıştırın siz. Ve ben açıyorum şarkıyı.
Nasıl? Çe çekirdek geldi.
Dur açıyor şarkıyı açıyor durun.
Sessizlik.
Buradan geliyor
Ya resmi iki saat içtim.
Dayı Zeynep beni yalvardı işte. Yağmur yollarım o konuşuyordu, o konuşuyordu.
Tamam bitti hocam.
O konuşuyordu. Ay Güzel.
Elif'in beni bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. Bakalım bir dahaki yarışmaya görüşürüz.
Evet, e, Mert'cim, e, Deniz sen de bilemedi. Öyle arada kaynaya kaynaya söyledi.
Enes abi.
Enes abin de bilemedi.
Aa şu gözüküyor. Hop hop. Bunu seyirci.
Bak bakarak yapmayın. Hala bakarak seçmesinler.
Hı.
Elif sana, Deniz sana işledik mi?
Dış sesler. Dış sesler. Bakarak seçmesinler.
Arkadaşlar.
Şaka yaptım limonata.
Hangisi belli oluyor böyle limonatanın böyle üçgeni var belli oluyor ben görüyorum yani.
Görünüyor tabii.
Bu ne?
Tamam ama şu an yapabilecek bir şeyimiz
İçeyim
İşte bakarak
yok.
mi?
seçmesinler.
Like.
Tamam mı?
İç iç.
Tamam ben de alıyorum. Elif sen bakma Elif.
Oo Marco. Süt kahvesi mi geldi?
Yenilmediysen Elifçim içmek yok yenilmediysen.
Süt geldi. Mükemmel mükemmel.
Tamam herkes tattıysa.
Mükemmel mükemmel.
Ver ben tatmadım ben tatmadım tadıyorum.
Mükemmel mükemmel.
Arkadaşlar sizce oyun nasıl gidiyor? Burada şeyime ne diyorlardı ona? Otellerde karıştırmak adını unuttum.
Mükemmel mükemmel.
Cappuccino.
Kokteyl,
Kokteyl.
Kokteyl kokteyl.
kokteyl.
Kokteylimi içerken.
Ne kokteyliydi o?
Limonata kokteyli.
Mükemmel mükemmel. Eğer devamına gelme, gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum atmayı
Ee, o- onu alayım ben.
Ana, ana.
Tamam onu karıştıralım biz.
unutmayınız.
Ne like'ı
Mükemmel mükemmel.
Ana arkadan gelen.
Açıyorum. Dinliyor musunuz?
Mükemmel mükemmel.
Evet.
Sessizlik. Mustafa'cığım sessiz olur musun?
Lütfen.
Açıyorum.
Lütfen. Ne yapsın?
Hayır ya dur. Deniz bu şarkıyı hep evde diyordu.
Buyursana.
Deniz bu şarkıyı evde açıyordu ya. Sonra birden hareketli bir şarkı oluyor.
Renklensin geceler.
Evet, renklensin gecelerimiz.
Renklensin gecelerimiz.
Sevmedik gece.
Elif, Elif Halil, Elif Halil, Elif Halil, Elif Halil.
Aşkın solmasın hiç neşe. Bildik.
Elif Halil.
Yani söyledik.
Evet hepsini bildiniz.
Peki Elif'le Halil?
Ee, bir de onlar da bildiler.
Halil söylemedi.
Deniz durun.
Bağırmayın diye söylüyorum ben bazen.
Renklensin gecelerimiz.
Bu da dayınızın en sevdiği şarkı.
Laf.
Love, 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 sana benden.
Sana da versen love Elif, Elif bilmedi. Elif sadece müziği söyledi. Elif sadece müziği söyledi.
Aslında Elif bunu biliyor ama maalesef içmek zorundasın.
Anne. Hadi iç bakalım yarısın kokteylini.
Önüne çekmek yok.
Hadi Elif.
Beleş kokteyl.
Önüne çekmek yok Elif.
Sadece kok. Şimdi canım herkese bir şey
Merhaba arkadaşlar.
E, kötü bir şey değil.
Arkadaşımız yeni bir içecek içiyor ve sirke çıktı.
Ay siz de geldiniz.
Arkadaşımız maalesef çok şanssız.
Ya süt süt. Süt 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 süt.
Elif hiç koklama.
Peki.
Süt.
Aa süt evet.
Aa.
Yanlış haberlerde sütmüş yani yarı
Bitirme bitirme bitirme.
Görmedik.
yamalak şanslı.
Çekmedi oğlum. Çekmen, çekmezse bitirebilir mi?
Tamam. Açıyorum. Onu alalım biz karıştırmaya.
Sağ ol bro.
Bir tek Elif içti ama.
Evet. Çekmezse bitiremez ki.
Ben açıyorum o arada.
Anne sen şarkı aç ya. Ama abi sessiz olur musunuz?
Canı sağ olsun.
Ya, ya.
Ben çekerim, ben çekerim.
Ama şu anda sadece Ali İbrahim bildi ve size afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tek attım bunu arabanın sesinden anlıyorum ben.
Oo, bana şey geldi ha. Domates sosu.
Limonata.
Afiyet olsun.
Tadalım.
Bakayım.
Tadalım bakalım.
İçine rengine.
Çok acı biliyor musun bu?
Çok var.
Mert bakıyorsun öyle alıyorsun ha.
Link çıktı öyle.
Bu salçalısı mı?
Hayır. Bildiğiniz e, yazdan kalma domates sosu. Yeter Enes'im öbürlerine kalsın.
Güzel. Menemen <laughs> yanına biber de domates.
Nyam nyam nyam.
Kola çıktı arkadaşlar.
Ne kola?
Kola mı? Evet.
Tek attım gördün mü?
Kola mı? Kola değildi.
Evet. Evet.
Evet, kola da vardı.
Türk kola. Türk kola.
Ha Türk kolası.
Kola Turka.
Evet.
Yanlış söyledi.
Evet. Yanlış okuyorum bazen.
Tek attım ha.
Bu kanalda doğrular konuşuluyor arkadaşlar yani.
Ee, bakıyorum, birini düşünüyorum, bir şunu.
Arkadaşlar benim tam bir yazsın. Alpişten iki yazsın.
Evet, açıyorum.
Alpişten üç, dört ve beş.
Açıyor.
Alarm sesi değil mi?
Dur abi.
Güzel günlerin anısına inat Beni kalbine yazdığın gibi de Olmadı.
Bilal son ses.
Arkadaş.
Açıyorum.
Ah yavrum kaldır kollarını teslim ol.
Yeter ki aşkın nefes kendini bana bir
O değil o değil.
Ben bildim. Yavrum kaldır kollarını teslim ol
Bangır bangır.
Kaldır
Bangır bangır.
etrafın sarılı.
ellerini kollarını teslim ol etrafı sarılı.
Mert yanlış mıydı?
Ama herkes
Kaldır kollarını teslim ol.
Elif üçü.
söylüyor.
Hayır Deniz benden sonra Elif hiçbiriniz bilmediniz.
Kıyamam Elif aradan nasıl bakıyorum bu şarkı ne acaba diye.
Ya ama ben ne yapayım ama
Mert de bilemedi.
Bir tek Elifçiğim
Mert.
Evet sen de bilemedin.
ve evet.
Hiçbir.
Hangisi?
Başta başta söyledi.
Hayır o bildi.
Evet.
Bangır bangır diye bağırdı.
Hayır başta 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 bir söyledi.
Ama bangır bangır değil ki.
Ha tamam olabilir. Mert iç aşkım.
Yani başta bilirsin.
Canım sağ olsun.
Limonata geldi.
Canın sağ
Elif
Canım sağ olsun.
olsun.
iç.
Yok etrafı vereceğim bir şey geldi.
Elif çok içme.
İyi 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 lik lik.
Bunun tadı gelmedi.
Oğlum temin ben bunu içtim. Bunun tadı kötü değil ki.
Ya lik lik lik.
İçmeyeceğim.
Abi lik lik lik.
Değil.
Arkadaşlar benim tam bir yazsın.
Hayır link değil.
Mert tutan iki yazsın.
Deniz link mi diyorsun? Link mi diyorsun?
Deniz tutan üç yazsın. Elif tutan
Ya al iç ya.
Al
dört yazsın.
Elif iç iç iç.
iç Elif.
Enes tutan beş yazsın.
Hadi son şarkı gelecek.
Evet hadi bence.
Elif içmedi daha Elif içmedi.
Anne içemiyorum.
Hadi iç Elif.
Elif bir şey yok şimdi ben içtim kızı.
Oyundan eğlenecek
Elif içmedi.
Ne
galiba.
E, eğlenirse bu arada.
domates suyu ya. İçemiyorum lütfen.
Tamam içemiyorsan hiçbirini içemiyorsun o zaman.
Sadece
Elendin o zaman.
Elendi.
Eğlendi işte ortada.
Elendin.
Hayır.
ya. Ama ya.
Hadi eğlendin.
Hayır eğlenmedim ben.
Afiyet olsun o zaman.
Aday eğlenecekti ama eğlenemedi.
Hepsini içmeyeceğim.
Yani
Afiyet olsun canın sağ olsun.
Elif pipeti öyle saklama elinle.
Elif pipeti ver saklama çekmiyorsun.
Ya.
Ben buradan görüyorum.
Hakkı mıyız? Yani haklıysak yorumlara bir yazın.
Elif iç.
Söyledim ben söyledim.
Hani böyle olur mu ama?
Ne?
Elif çekmedin.
Ben ben
Bunlar enayi mi?
Çekmedin. Çekeceğim beklesenize.
Ee, hakkı, haklıysak
Elif öyle kapatıyor.
Ben buradan görüyorum pipetten.
haklıysak yorumlara bir yazın,
İçinden
Tamam.
haksızsak yorumlara iki yazın.
görüyorum.
Abicim 1 2 3 yaptık ya. Yani yazarsın karışır.
Elif, pipete dokunmadan çeker misin?
Çek.
Ama çekemem.
Ben görüyorum.
O zaman
Tamam değil.
Ben
eleniyorsun.
Hayır.
görüyorum.
Ya eğleniyor ya da biz de buradan sevdiğimiz şeyler alıp içelim.
Ya hayır. Konsol.
Deniz oturur musun yerine Denizciğim?
Senin içmiyor, çekmiyor.
Deniz kameralar da görüyor çekmediğini.
Geldi.
Geldi geldi bayağı geldi.
Geldi gelmedi arası.
Geldi ucundan geçti.
Bayağı geldi değil mi?
Gelmedi.
Ucundan.
Geldi.
Bayağı geldi ya ben de gördüm.
Bak.
İçti.
Elif önce sen yap.
Aferin sana Elif'ciğim.
Elif sensin.
Tebrik ederim. Domates za- zaten sağlıklı bir şey.
Sen çok
Açıyorum.
Bravo.
seversin zaten.
Domates çok sevdim. Ket, ketçup, ket.
Domates çok.
Son şarkı.
İnşallah vitaminleri geçer.
Ateşe değil.
Ateşi düştü
Düştü. Aa.
Hepsi, hepsi, hepsi,
ya.
Aa.
hepsi.
Hepsi.
Olmadı bu son şarkı. Başka ben bir tane daha açıyorum.
Ama senin de hepsi hiçbiri bilemedi.
Ali.
Ya bırak ya.
Ben ya.
Düşünüyorum.
Marka.
Dur.
Ali İbrahim en son öyle yaptığında puding gibi birine kalmıştı. Olsun da içmiyorsun. Olsun tabii biz içiyoruz burada yayan biz oluyoruz.
Dur bir dakika.
Allah'ıma şükür sirke bir kere bile gelmedi. Arkadaşlar biz haklıysak like atın yani.
Bana hiç gelmedi.
Evet yani.
Evet açıyorum.
Hakkımız yeniliyor ya.
Son şarkı.
Bu kanal kimin ya?
Ne güzel.
Gel.
Ya curt.
Bari
Yırt oğlum. Yırt. Curt. Hadi hep beraber curt yapıyoruz. Hazır olun. Cart. Curt.
Tamam artık bu.
Can.
Burada bitirelim artık.
Elif hocam makas atar.
Bildiğiniz yet.
Kağıt gibi sizi yutar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Yırt oğlum hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Böyle videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atmanızı öneriyorum. Hadi bay bay.
Abone olmayı
Arkadaşlar haklıysak like atın lütfen.
Yani Elif devam etmek istemiyor. Biz etmek istiyoruz yani.
Yorumlara yazın kim haklıysa yani kanalın hakkını yedirmeyin.